Animasyon derslerimize tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere yaptığım bir animasyonun örneğini göstereceğim. Bu ders kapsamında yaptığım animasyonda nelere dikkat ettiğimi, neleri kullandığımı, animasyon yaparken hangi özellikleri kullandığımı bu ders kapsamında sizlere anlatacağım. Şimdi öncelikle After Effects'i açtıktan sonra gördüğünüz gibi yaptığım projeyi bu şekilde görebiliyorsunuz. Şimdi öncelikle şöyle yapalım. Yaptığım animasyonu önce bir izleyelim. Hemen geliyorum ve yaptığım bu animasyonu çalıştırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi Amerika Sepetim adresine yaptığım bu animasyonda genel itibariyle şu özellikleri kullandık. Gördüğünüz gibi internetten kullanıcılar alışverişini yapıyorlar. Burada bilgisayar önünde kullanıcının alışveriş yaparkenki bir animasyonu gerçekleştirdik. Daha sonra yapılan bu alışveriş hemen amerikasepetim.com'un kargosuna gidiyor. Oraya teslim ediliyor. Daha sonra bu adresten de uçakla yurt dışından Türkiye'ye bu şekilde geliyormuş gibi, havalimanına iniyormuş gibi bir animasyon gerçekleştirdik. Daha sonra buradan da tabii ürünler hemen uçaktan gümrüğe geçiyor. Gümrükte kontrolleri yapıldıktan sonra burada gördüğünüz gibi gümrükte kontrolleri yapıldıktan sonra gümrükten gördüğünüz gibi ayrılıyor ve en sonunda bu ürünler kullanıcıya sağ salim bir şekilde ulaştırılmış oluyor. Ve gördüğünüz gibi müşterinin isteği doğrultusunda bu şekilde bana gönderdiği senaryo doğrultusunda bu şekilde bir animasyon gerçekleştirdik. Şimdi öncelikle gelelim ben burada After Effects'te neler yaptığımı sizlere anlatayım. Şimdi bakın burada özellikle Composition 1, Computer, To American Sepetim, Sky, Gümrük, X-ray, Gümrük çıkış, eve teslim gibi pre-compose'ların olduğunu görüyoruz. Şimdi burada eğer ben tek bir kompozisyonda bu animasyonu gerçekleştirmiş olsaydım şurada katmanlar çok fazla olacaktı ve dolayısıyla ben de bunun içinde boğulacaktım. Herhangi bir animasyon gerçekleştireceğim zaman bu benim için çok zor bir süreç olacaktı. Onun için burada Composition 1'e attığım bütün resimleri kendi içerisinde bir pre-compose oluşturdum. Mesela şöyle gelelim, bakın. Şurada computer yani bilgisayarın olduğu bir sahne vardı hatırlarsınız. Burada kullandığım katmanlar ve özelliklere bakacak olursak bir shape layer kullandım. Aynı zamanda ekran görüntüleri var web sitelerinin. Bunların her birini ayrı katmanlarda kullandım. Ve şurada aşağıda gördüğünüz üzere sadece parmağı oynatabileceğim şekilde bunu Illustrator'de ayrı bir katmana yerleştirerek After Effects'te ayrı bir şekilde animasyonunu gerçekleştirdim. Tabi burada da yine sağ eli, fareyi, sol eli ekranda bu şekilde gördüğünüz gibi background'da ayrı katmanlarda Illustrator'de bulundurdum. Ve burada gördüğünüz gibi tabii her bir tıklama ile ilgili de sesleri buraya MP3 şeklinde import ettim ve gerekli yerlerde timeline'da bunları bu şekilde ayarladım ve kullandım. Genel itibariyle bu ekranda gördüğünüz gibi bunları yaptık. Şurada sağ el gördüğünüz gibi hareket ediyor ve web sitesine geldiği zaman bir tıklama işlemi gerçekleşiyor. Bu şekilde bu sahne bu şekilde bitiyor. Daha sonra burada tabii ürün sipariş edildikten sonra ne oluyor? Kargoya hemen iletiliyor. Burada da hemen diğer precompose'a geliyorum. Burada araç Amerika Sepetim kargo bölümüne geliyor ve dağıtıcı tarafından kargoya teslim ediliyor. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir arabamız var. Bir ekran, bir background'umuz var. Bir deponun olduğu ve aynı zamanda bir kargoyu taşıyan bir kuryemiz var. Şimdi burada gelip yine bakacağımız zaman gördüğünüz gibi öncelikle seslerden başlayayım. Bakın motor sesini kullandım ve run sesini, yani karakterin burada gördüğünüz gibi yürürken koşuyormuş gibi bir ses ekledim. Burada şöyle bakalım. Bakın yol ayrı bir katmanda. Arka planda yine bu şekilde. Şurada layer 5 olan da benim normalde kullandığım depo. Şurada da delivery guy dediğimizde bizim karakterimiz, yani kuryemiz gördüğünüz gibi bu da ayrı bir katmanda. Ve burada gördüğünüz gibi arabayı da şöyle oluşturdum. Arabanın gövdesi tek bir katmanda, ön teker, arka tekerde ayrı katmanlarda yerleştirerek bu şekilde bunu hareketlendirdim. Mesela şu ikisine gelelim. Hatta şu üçüne gelelim. U'ya basıyorum ve eklediğim keyframe'leri görüyorum. Ne yaptım burada? Bakın gördüğünüz gibi arabaya bir position hareketi verdim. Şuradan şuraya doğru gidiyor. Tabi bu esnada arka teker ve ön tekerde rotation özelliğini kullanarak dönmesini bu şekilde sağlamış oldum.
Genel itibariyle bu sahnede bunları gerçekleştirmiş oldum. Diğer sahneye gelelim. Sky sahnesine geldiğimiz zaman bu sahnede de gördüğünüz gibi uçağın yavaş yavaş iniş yaptığını gördük. Yine bir ses kullandım en sonunda, katmanın en sonunda. Ve burada şunlara baktığımız zaman biri benim background'um, bu da benim uçak nesnem. Hemen gelip bunun keyframe'ine baktığım zaman burada bir position hareketi verdim ve uçağın şuradan buraya doğru gitmesini sağlamış oldum. Genel itibariyle bu sahnede de bunu gerçekleştirdim. Ve diğer özelliklere gelecek olursam şurada hemen önemli bir özellik olarak neyi söyleyebilirim? Burada genellikle yine position hareketini verdim. Anlamışsınızdır. Burada X-ray bölümüne geldiğimiz zaman burası biraz tabii zor oldu. Şimdi hemen bunu da size anlatayım. Bakın burada gördüğünüz gibi kutular X-ray'den geçiyor. Geçerken şuradaki ışık yeşil olarak yanıyor. Bilgisayar ekranında da paketle ilgili herhangi bir sorun olmadığına yönelik bir onay işaretini görmüş oluyoruz. Bunlar da gelip baktığımız zaman hemen şöyle söyleyeyim. Bakın burada tik işareti var ve bu işaret hemen şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi bu katman içerisinde ayrı saniyelerde, ayrı keyframe'lerde yeşil ve kırmızı olarak bu şekilde yanıyor. Şeylere bakacak olursak, gelelim paketlere gelip bakacak olursak, burada da genel itibariyle bir position ve opacity özelliğini verdim. Ne yaptım? En başta tabi görülmüyor, sonra ortaya çıkıyor, ilerliyor position hareketiyle ve daha sonra yine buradan opasitesini sıfır yaparak ekrandan kaybolmasını sağlıyorum. Genel itibariyle bütün kutular içinde bu özellikleri gerçekleştirdim. Bu kısımda yine bu şekilde hemen gelelim gümrük çıkış kısmına. Burada yine bildiğimiz gibi araçlar gümrükten bu şekilde çıkıyor. Yani X-ray'den çıktıktan sonra güvenli bir şekilde artık sipariş eden kişiye teslim edilmek üzere çıkıyor. Hemen gelelim eve teslim kısmına. Burada da yine gördüğünüz gibi şöyle kurye geliyor ve ürünü sipariş eden kişiye teslim ediyor. Burada da genel itibariyle kullandığım özellikler opacity oldu. Tabi burada çalışmanın, animasyonun özelliğine ve müşterinin isteğine bağlı olarak eğer karakter buradan buraya yürüyecekse, işte bir kutunun teslimi olacaksa, yani bu karakterden bu karaktere ulaşacaksa bunun animasyonuna tabii yapılabilir. Bu tamamen müşterinin isteğine bağlı, anlaşacağınız fiyata bağlı bu. Şimdi tabii hemen geliyorum tekrar ana sahneme, Composition 1 kısmına. Burada gördüğünüz gibi her bir Precompose'u burada görebiliyorum. Ve dikkatinizi çekmemi istediğim bir nokta var. Bakın mesela Precompose yaptığım bu bölümde Animasyon buradan başlıyor. Yani yaklaşık olarak şöyle diyelim 10. saniyeden sonra başlıyor ve buraya kadar devam ediyor. 17. saniyeye kadar devam ediyor. Eğer biz bunları alıp şuraya eklersek bu tabi animasyon ilkeleri açısından yanlış olacak. Neden? Çünkü ilk saniyelerde ne oluyor? Şurada bilgisayar ekranı oluyor. Dolayısıyla biz şu sahneyi de ilk saniyeleri alırsak iki animasyon da birbirine karışacak. Dolayısıyla burada önde olan pre-compose ekranda olacak. Dolayısıyla buna dikkat etmeniz gerekiyor. Evet değerli arkadaşlar, bu ders kapsamında gördüğünüz gibi yaptığım bir animasyonun nasıl yaptığımı sizlere göstermiş oldum. Sizler de tabii YouTube'da yayınladığım dersleri izleyerek bu tür animasyonlar gerçekleştirebilirsiniz. Bu işten, animasyon işinden de iyi paralar kazanabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki dersimizde yine animasyon ilkeleriyle ilgili dersler yayınlamaya devam edeceğim. Kanalıma abone olursanız, yorum yaparsanız ve videolarımı beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Aklınıza takılan noktaları yorum kısmından sorabilirsiniz. Yaptığınız bir animasyon varsa derslerimi izledikten sonra aklınıza takılan noktalar varsa bunları sorabilirsiniz. En kısa sürede sizlere cevap vermeye çalışacağım. Bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.